Vay, beni yolumdan alıkoymaya çalıştılar. Yunus fark ettin mi?
Kır duvarları.
<laughs>
Adam üçüncü duvarı kırdı, oynamaya başladı durduk yerde ya. Enerji, enerji, enerji. Adama, o adamı bir koyduk, adam 2.80 uzadı yere. Ha, tek attı la.
Seni yendim uzaylı.
Arkadaşlar John Cena'ya benzemiyor mu? Kime benzettiğinizi yorumlarda da yazın. Evet, ben devam ediyorum.
John Sinek kim ya?
John Cena WWE şampiyonu. Bir para ne ya? Aha, boynuz. Paraları aldım. Şunu aldım. Adamı vurdum.
Evet, yine arenaya geldin hadi.
Paraları aldım. Evet, yeni bölüm, yeni bölüm.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yunus'la beraber Muscle Rush oyunu oynayacağız. Hiç vakit kaybetmeden hemen yeni oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Ve abimiz koşmaya başladı. Duvarları yıkarak yuvarları. Ve şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu yeşil. Bunlar ne? Aa, enerji. Vay, beni yolumdan alıkoymaya çalıştılar. Yunus fark ettin mi?
Kır duvarları.
<laughs>
Adam üçüncü duvarı kırdı, oynamaya başladı durduk yerde ya.
Çok fazla güç toplamam gerekiyormuş. Orada enerjileri gördün mü?
Evet. Enerjileri gördüm. Galiba evet, enerjiyle alakalı bir şey.
Evet, topla bakalım.
Evet, ben başlıyorum arkadaşlar. Enerji, enerji, enerji ve enerji aldıkça power, strong. Strong güç demek. Güçlerimiz büyüyor. Çoğalıyor güçlerimiz.
Evet, oraya yaklaşma dedi.
Enerji, enerji, enerji. Adama, o adamı bir koyduk, adam 2.80 uzadı yere. Şimdi vur. Tıklayacağız mı? Kendi mi gidiyor?
Yok, kendi gidiyor. Bak buraya kadar geldi.
Aha, bir yer açıldı. Oo, kaslara bak.
Sen öne gittikçe arka duvarlar açılacak.
Evet.
Yeni bölümler açılacak yani.
Galiba öyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hiç vakit kaybetmeden çarpışarak abilerle enerji depolayarak gidiyorum.
Oho, adamı duvarla organ yaptım.
Bu para mı bu yeşil şeyler Yunus?
Para değil, güç. Ha, onlar para. Şey kullanıyorsun. Oha, taş beton geldi önümüze.
Vay, arkadaşlar bizi göndermemek için ellerinden gelenleri yaptılar, gördün mü?
Galiba demir betonu kırabilir. Ama gücün azalıyor demir betonu kırarsan.
Vay, evet.
Demir betonlardan uzak duracaksın.
Tamam. Vay, döner sermaye gibi.
<laughs> Aa, burada bilek güreşi yapacağız.
Wow, aha.
Tap tap tap, bas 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 bas.
Başla.
Aa, tek attı la.
Seni yendim uzaylı.
Arkadaşlar John Cena'ya benzemiyor mu? Kime benzettiğinizi yorumlarda da yazın. Evet, ben devam ediyorum.
John Sinek kim ya?
John Cena WWE şampiyonu.
Onu bilmiyorum.
Sen niye? Aa, gücüm bitti. Demek ki böyle oluyormuş.
Gücüm bitti çünkü çarpmayın diyor. Bak dikkat edin diyor. Fark etmedim mi?
Tabii ki canım ya.
Neyse tamam, Yunus'a veriyorum hakkımı.
İyi, iyi, heyecanlandım şimdi.
<laughs> Evet.
Enerji, enerji, enerji. Tahtada çitleri kır. Çitleri de geçtik. Adamı vurduk. Çitleri tekrar kır. Bahçe çitlerini. Çöp konteyneri.
Enerjileri toplamayı unutma.
Kapıyı kırdık. O neymiş? Oha, enerji, enerji.
Aha.
Vur. Enerji, enerji topla. Çitleri de kır bahçe çitlerini. Parayı al. Adamı döv.
Enerji topla.
Enerjileri gördük ama anahtarı aldım. Vurdum. Buradan zıplayalım. Enerji toplayalım ve buradan paraları toplayalım.
Enerjileri almazsa adamı yenemezsin.
Ve evet, şimdi geçeceğiz mi orayı? 10, 10, 10, 10, 10, 22. Açtık herhalde. Dokunmamız mı gerekiyordu acaba öbürüne?
Hayır hayır, o kendisi gidiyor. Biz dokunmuyoruz. Evet arkadaşlar, büyük bir heyecanla hiç beklemeden gidiyorum. Ve beni durdurmaya çalışan çocuğa bir tekme atarak Şu bataryaları da topluyorum arkadaşlar.
Evet evet, topla topla.
Şimdi hızlanacağım.
Orası geri gidiyor.
Aa, orası beni yavaşlattı.
Neyse gene de şey yapıyormuş. Gücün az bu arada, haberin olsun.
Toplamam gerekiyor değil mi? Evet arkadaşlar, devam ediyorum.
Evet, enerji toplaman gerekiyor.
O yavaşlatmalardan kaçıyorum.
Acaba o kutulardan bir şey çıkıyor mu?
Yok.
Ha yok, kutu normalmiş.
Yok yok. O arkada şeylerden kaçmam gerekiyor. Kaçtım ben. Yine iki arkadaşlar.
Vur vur vur, duvarları kır. Ana öbür tarafı geçemedi. Ama gene de oynuyor. Ben de anlamadım ki. Ver.
Ya o kadar şey yapmak iyi bir şey.
Aa, Tazmanya canavarı geldi.
Tazmanya canavarı Rain of Chai.
Chest room.
Evet.
Evet, altından toplamışız 3 tane. Açıyoruz kilidi. Bir para. Bir para ne ya? Aha, boynuz. Vikingler şapkası.
Boynuzlu bir şapka geldi arkadaşlar.
Ve 4 para.
<laughs> 4 para.
<laughs> 4 TL geldi.
Evet.
Paralarımızı topluyoruz. Adama bir tane vuramadık lan.
Bence enerjileri çok topla.
Ya ben yapmayın böyle şeyler.
Ver, bu sefer hakkını vermeyeceğim.
Bu oyunda neden bugün ben bir değişik oldum ya?
Yok ama sen öbür oyunlarda da güzel oynuyorsun.
Vur.
Ay bölümler bu.
Gücün biterse öyle kalırsın işte. Vuramadın ki.
Çok enerji toplayamadım mı ben?
Enerji toplayacaksın bunda. Evet, ben gidiyordum arkadaşlar. Enerji topladım power'ları. Ben vurdum adama. Gördüm.
Bataryalarla şarj et kendini.
Enerji, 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 enerji bu taraftan. Vur. Adamı vur.
Dikkat et.
Enerji, enerji topla. Evet, sen de gel. Sen de göçerteyim öbür tarafa.
<laughs> Duvarlara çarpmamaya dikkat et.
Gönder. Ana ben camı kırmamak. Anahtar aldım. Gidiyorum. Paraları aldım. Şunu aldım. Adamı vurdum.
Evet yine arenaya geldin hadi.
Paraları aldım. Evet, yeni bölüm. Yeni bölüm. Arenaya mı geldik?
Haydi haydi haydi.
Oo, bu sefer bizi teyze karşıladı.
Ana Scary Teacher geldi.
Scary Teacher'a benziyordu, evet.
Vay, bilek güreşine Scary Teacher geldi arkadaşlar.
<laughs> Evet, ben devam ediyorum arkadaşlar. Bu sefer ben gene oynayacağım. Bu sefer dayanamadım. Vurdum. Enerji, enerji, enerji vur.
Tamam öyle olsun bakalım.
Pat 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 pat. Pat pat yeşil.
Yeşile bas. Kapıyı açmak için.
He, bas. Basmasaydık kaldıydık orada. Yanlış yerlere gittik.
Aa, tepe taklak ettin adamı.
Gel camı kır. Adamı da vur. Gel. Adamı göç ettik uzay boşluğuna. Gidiyoruz.
Evet yeşil.
Yeşil. Yeşil açıyorsun. Ve paraları topluyoruz. Gücümüz var arkadaşlar. Ve evet, burada ne yapacağız? Vur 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 gel. Ve orayı da geçti.
Burayı yıkayınca diğer taraf açılacak mı acaba?
Boynuzlu şeyle takmışız kafamıza. O boynuzlu şeyle oynayıp duruyoruz.
<laughs> Hiç görmedim ben. Evet arkadaşlar, tekrar Scary Teacher'la görüşmek için ben saman balyalarıydı.
O dağıttığın neydi?
Ve uçuyorum arkadaşlar. Oo, paraymış bunlar.
Altınlar yıksa para mıymış?
Para bunlar.
Gerçekten mi?
Evet.
Onlar da altın o zaman.
Vallahi ben anlamadım. Aha. Ne yapıyoruz? Arkadaşlar alamayacak mıyım paraları?
Oo, paralar doldu.
Aldım. Harikasın.
128 para.
Bayağı çok bir para buldum arkadaşlar.
Evet, devam ediyorum.
<laughs>
Oradaki paraları keşke vurup kırınca para alabiliyor muyduk? O da farklı.
Kırdım ya.
Savaş yaptık.
Bazılarını kıramadık ki enerji alamadık. Buradan uçalım.
Yok yok.
Enerjimiz toplu. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
Oo, Yunus bu defa enerjileri çok topladın sanırım. Biraz sonra yine bilek güreşi yapacaksın.
Galiba. Enerjiyi çok toplayınca bilek güreşi mi oluyor acaba?
Evet. Yani bilmem ama ben öyle düşündüm ama değilmiş.
Hadi gidelim. 1, 3, 6, 9, 2.
Hadi yine burada kaldık ya.
Olmaz. Burada kalmayla alakalı onları kırdıkça yeni bölüm gelmiyor mu zaten?
Ama devam ediyor farkındaysa.
Öbür metal kısma gelmiyorsun. Önündekileri kırman gerekiyor diye biliyorum ben.
Tamam neyse, yeşil donlu abiyle devam ediyorum arkadaşlar. Paraları toplayarak, enerjileri depolayarak ben devam ediyorum.
Bu arada adamlara vurdukça herhalde şey yapıyor. Neydi onun adı?
Ne yapıyor?
Adama vurduğun zaman şeyleri kırıyor.
Enerji mi düşüyor?
Bak çiti kırdı. Onu demek istiyorum. Bir şey önündeki engelleri kırıyor.
Tamam.
Anahtar aldın mı ya?
Bu arada anahtarı aldım diye düşünüyorum.
Hadi bunu geçersin sen.
Hadi bakalım, bakalım kaç geçeceğim.
1, 3, 5, 2, o
Aa, yine ben burada kaldım arkadaşlar ama olsun, önemli değil. Aa, sarı çizmeli Mehmet Ağa geldi. <laughs> Aa.
<laughs> Sarı. Ben devam ediyorum arkadaşlar boynuzlarımla. Hemen başladım. Vurdum. Bak ona vurduğum zaman vuramadım.
Enerjim düşüyor mu o adama vurduğum zaman ben bakacağım, tamam mı?
Enerji düşüyor. Bak o adama vurduğum zaman
O zaman vurmadan gitmeye çalış. Vur, Yunus toplasana.
adam camı kırdı, gördün mü? Evet geliyor, enerjileri toplayayım, toplayayım, toplayayım. Bak adam tuğlayı kırdı, gördün mü?
Evet gördüm.
Enerji, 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 para, para, para. Enerji. Alamadım enerjiyi.
Bu arada arenaya geldin Yunus.
Vur. Gel, gel. Arenaya geldik.
Oo.
Evet. Bu sefer de
Bakayım. Aa, Joker geldi. Palyanço.
evet Joker'i de yendik. Bravo. Buyur.
Evet, tüm hızımı kesmeden oyunumuza devam ediyoruz ama bana bir hediye verdi.
İnşallah güzel paralar gelir. La, yemin 128 para aldı.
Ay.
Şimdi 1, 2, 6, 6, 7, 8, 9 para ne demek ya?
Neyse arkadaşlar.
Şurada toplarken bir 9 para veriyorsun.
Beni gördünüz mü? Beni geçirtmemeye çalışıyordu.
Geç geç geç.
Ama ben onu tınlamadım arkadaşlar.
Topla enerjilerimizi topla. Mavi mavi. Bundan sonra mavi gelecek galiba gene diye düşünüyorum. Demin bana öyle yaptı. Enerji.
Gelişine vurduk bunu.
Bayağı enerjin çoğaldı. Kırmızı. Kırmızı diyor.
Evet, devam ediyorum. Çöplere çarpmayacağım çünkü enerjimi düşürüyor.
Paraları da al.
Ve evet, ben gidemeyeceğim.
Duvarları kır. 3, 6, 9, 2 ve geçti.
Oo, hareketler.
Güzel. Yine hareket keşfedildi. John Cena'nın hareketi.
<laughs>
Evet arkadaşlar hemen gidiyorum. Başlıyorum.
Bakalım Yunus arenaya gidecek mi?
Vurdum. Şuna bir vurayım. Vurdum.
<laughs> Aa, elektrikliymiş kapı, gördün mü?
Onu şey elektrikle. Buradan kırayım mı?
O şey.
Vurunca şey düşüyor bu arada. Power düşüyormuş.
Evet, fark ettim.
Dediklerin doğru. Ama adama vurursak biz vurmuyoruz, adam vurup kırıyor arkasını, tamam mı?
Anladım. Bak hemen geldi ya.
Anahtarı aldım, evet. Döne döne para toplam. 3, 6, 9, 2.
Vay vay vay.
Güzel hareket.
Tekrar alkışlıyorum arkadaşlar. Müthiş bir bölüm, müthiş bir oyundu arkadaşlar. Eğer siz de bizim oynamamızı istediğiniz oyunlarınız varsa lütfen yorumlara yazıp ve videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.